Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalenin sabahki manzarasına bakacağız. Sabahki manzarasına bakacağız. Ve bugün kalenin manzarası part ikiyi de çekmiş olacağız. Böyle gemiler var gördüğünüz gibi. Ağaçlar, kale, yol güzel, Halikarnas. Burada dağ manzaramız var. Bence çok güzel yani şu an sizin gördüğünüz kadar birazcık kötü gözüküyor olabilir ama şu an çok güzel. Gördüğünüz gibi. Ve bir sürü evler var. Gördüğünüz gibi. Şurada da bir tane daha var. Evet arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.